ATAKENT'in bulunduğu Batıkent bölgesi bir semt olup, sanmayın bir bucak. ATAKENT yönetimine göre, devir aldıkları aslında bir bakıma sancak. Etkin ve yetkin bir yönetim böyle mükemmel bir ekipten oluşabilir ancak. Vatan sevgisi yanında böyle bir sevgi de varsa, ATAKENTLİYİM desene. ATAKENT'i layık olduğu yere taşımak için 5 fedakar seçimle buluştu. Yönetim Kurulu, Cevdet, Atilla, Burak, Birol ve Metin Beylerden oluştu. Seçim öncesi ve sonrası, bilen bilmeye herkes bir takım şeyler konuştu. Söylenenlere değil de yapılanlara bakıyorsan "ATAKENTLİYİM desene". Başkentin göbeği Batıkent'e gelip bakın, ATAKENT'teki son düzene. Herkes işi ve gücündedir, rastlayamazsın etrafta boş gezene. Medeni yaşamın merkezinde asla yer yoktur komşusunu üzene. Sen de, farklı bir mutluluk duyuyorsan, "ATAKENTLİYİM desene". Diğer sitelerde oturanlar, site yaşamlarında çekiyorlar bir takım çile. Yaşanan çileler katlanırdı, binalarda can bulup gelselerdi bir bir dile. ATAKENT ise, yeni yönetim ile şahlandı, eski hesapları bir bir sile sile. Herkesin hissettiği mutluluk sende de varsa, "ATAKENTLİYİM desene".
ATAKENT'te ister kat maliki olsun ister ise oturan kiracı, kimse kimseyi bilerek üzmüyor, hatta bahçedeki bir ağacı, İnsan sevgisinin hakim olduğu sitede, unutmuyorlar Miraç'ı. Sende de sevgi patlaması varsa, "ATAKENTLİYİM desene". Şeffaf, profesyonel olmak ve adaletli davranmakmış yönetimin ilkeleri. Sakinlerin huzur ve güven içinde ekonomik yaşamalarıymış öncelikleri. Bu yönetimle görmeye başladık hayatımızda görmediğimiz güzellikleri. Cefakar site yönetimine destek vererek gururla "ATAKENTLİYİM desene".